Merhaba Hentbolkolik izleyenleri. Belirli süredir Hentbolkolik ekranlarında sizlerle birlikteyim. Hentbolkolik projesine başladığımdan beri aslında söylediğim şey handbolda hakemleri konuşmamaktı. Çünkü futboldan kaçıp geldim sırf bu yüzden. Hakemleri konuşmamak, hakem hatalarından soğuduğum için, maç yorumlarından artık tiksinç geldiği için hentbol mecrasına geçmiştim. Bu alanda da gerçekten konuşmama niyetim vardı. Ancak geçen yarım sezonu geride bıraktık. <laughs> Sineye çektik. Sezon başladığından beri artık süre gelen bir hakem hataları silsilesi var. Belirli hakem çiftlerinde bunu çok fazlasıyla görmeye başladık. Ancak bunu dillendiren ya da bunu konuşan bir mecra yok. Buradan artık bunları konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü olmayınca bazı yapıcı konuşmalar olmadığı sürece buradan bir yol alamayacağız. Çünkü burada bir emek var. Kulüplerin burada bir yatırımı var. Kulüplerin burada harcadığı bir emek var ve bunları gerçekten de konuşulması gerektiğini düşünüyorum artık. Çünkü uzun süredir düzelmeyen bir sistem var. Ben daha yeniyim. Sizler daha iyi biliyorsunuz handbolun içerisinde olanlar. Her kulüple konuştuğumda kulüp yönetimleri olsun, oyuncular olsun, hentbol severler olsun hep belirli çiftlerden, hakem çiftlerinden bahsediyorlar ve bu sürekli aynı yaşanan şeyler. Ve düzelmesi için bir adım var mı diye soruyorum. Herkes şikayetçi ama bir tartışma ortamı yaratılmıyor. Ben bunun öncülüğünü gerçekten yapmak istiyorum artık. Çünkü belirli bir takım kaldı Kadınlar Süper Ligi'nde. 8 takım var ve gerçekten de bir sermaye çekimi zaten zor. Millet yatırım yapmıyor ve var olan kulüpleri de sırf bu hakem hataları yüzünden yani kaçacak bir sermaye ağı var. Çünkü zamanında benden daha iyi bilirsiniz ki sırf hakemler yüzünden kapanan kulüpler var, şubeler var. Çünkü vatandaş yatırım yapıyor ve hakemler beni şampiyon zaten yapmayacaklar niyeti ile zaten kulüp kapatıyorlar. Ve bu süre gelen tartışma süreçlerini artık bir an önce aşağıdan yukarıya bence yaydırmanın vakti geldi. Buradan gerçekten de maçı Odunpazarı Ortahisar maçını değerlendireceğim. Çünkü 2 gündür 3 gündür maç öncesinde Odunpazarı'nın idmanına gidiyorum. Çocukların motivasyonlarını, oyuncuların motivasyonlarını görüyorum. Hakan hocamın motivasyonu, teknik eğitim motivasyonunu görüyorum. Maça çok güzel hazırlandılar. Gerçekten de bir Odunpazarı Ortahisar maçına yakışır bir maç izlemeye gidiyoruz pazar günü. Herkes feragat ediyor. Oyuncular, taraftar, bizler. Yani bir oyun oynamaya gidiyoruz, bir oyun izlemeye gidiyoruz, bir zevk almaya gidiyoruz ve hentbol izlemeye gidiyoruz. Tamamen derdimiz bu. Bir önceki gün, maçtan önceki gün akşam Ortahisarlılarla birlikteydik. Onların idmanlarına konuk oldum. Sedat hocamla görüştüm, oyuncularla görüştüm. Onların da motivasyonları aynı.
Birbirlerine güzel dilekler diliyorlar. Güzel bir maç olmasını diliyorlar. İzleyicilere aynı şekilde güzel dilekleri var. Ancak maç başladı. İkinci dakikadan beri 60 dakika bitmeyen bir hakem hatası var. Ve bunları değerlendireceğiz. Çünkü konuşulmadığı için ve yaptırım olmadığı için bu hatalar sürekli devam edecek. Bunun kanaatindeyim. Ve ben buradan gerçekten de artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Maça bakacak olursak Odunpazarı Ortahisar mücadelesi 30-36 bitti. Ortahisar deplasmanda galip gelmeyi bildi. İlk yarı 15-15 bitmişti. Ancak burada gerçekten konuşulması gereken şey oyun değil, hakem hataları. Çünkü ben kenarda ben duramadım ki Ortahisar benci dursun, Odunpazarı benci dursun. Maçı 60 dakika ayakta izleyen bir Ortahisar benci vardı. Ya sürekli itiraz ettiler çünkü hakemler o kadar alakasız kararlar verildi ki ben bir seyirci gözüyle bunu dile getirebiliyorum ama yani en azından aldığımız notları sizinle paylaşacağım. Maçı izlemediyseniz gerçekten de oturup maçın kaydını tekrardan bandını izleyebilirsiniz. Maçın ikinci dakikasında Kübra Nur Alas Monika'nın yüzüne eli geliyor. Burada hakem olayı görüyor. Ortahisar bence olayı görüyor ve hakem oyunu devam ettirirken Ortahisar bence çok sinirli, kart bekliyor. Yok diyor. Hakem daha sonra diyor ki yani yüzünü işaret ediyor. Yüze temas yok diyor Kübra Nur Alas'a. Burada bir zaten şey başlıyor. Silsile başlıyor hakem hatalarında. Maçın 8. dakikasında yardımcı antrenör Murat Hoca'ya sarı kart çıkıyor. Maçın 8. dakikası, bakın altını çiziyorum. 8. dakikada çıkan bir sarı kart var yardımcı antrenöre. Maçın 17. dakikasında Monika atış esnasında düşürülüyor. Hakemin gözü önünde oluyor ve devam diyor. Ortahisar bence yine gözlemci ile hakemler arasında bir tartışmaya giriyorlar. Oturmuyor zaten Ortahisar bence. Burada onları eleştirmiyorum. Gerçekten eleştirmiyorum çünkü haklılar. Yani haklı oldukları yer şurası. Ya 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil. Yani 17 dakikada sarı kart çıkan bir yardımcı antrenör var. 8. dakikada bu arada. Dönüyoruz. Maçın 18. dakikasında bakın 1 dakika sonra Ortahisar bence önünde karambol yaşanıyor. Ve yardımcı antrenör Murat Hoca şiddetle itiraz ediyor. Hakem ben gözlemliyorum, ben görüyorum deyip yani onu susturmayla yetiniyor. Bakın itiraz çok şiddetli bu arada. Bir hakem hatası da burada. Sen 8. dakikada sarı kart veriyorsan bu şiddetli itiraza nasıl kart vermiyorsun? Ya da neden şey yapmıyor, ceza vermiyorsun? Burada dediğim gibi Murat Hocama bir şey dediğim yok. Gerçekten de Ortahisar bencine dediğim bir şey yok. Yanlış anlaşılmasın. Tamamen alakasız hakem kararları tartışıyorum. İzleyicilerimiz gerçekten yorumu kendileri yapsınlar, maçı izleyenler. Dönüyoruz. Dakika 19. Bakın bir dakika sonra Oyun akışı esnasında hakem Sedat Yavuz Hoca'nın yanında pozisyon tartışıyor. Bakın bir hakem Sedat Hoca ile birlikte pozisyon tartışıyor. Maç akıyor bu arada. O kararlar nasıl öyle verildi artık vesaire nedir konuşması bilmiyorum. Geçiyoruz. Dakika 28. Yardımcı antrenör Murat Hoca'nın sarı kartı var yine. Ve hakemi protesto amaçlı alkışlıyor. Ve hakemler bunu izliyor. Bakın yine söylüyorum, tekrar ediyorum. Murat Hoca'ya bir şey dediğim yok gerçekten. Çünkü iyi dayandı. Yani iyi dayandı. Takdir gerçekten de sizlerin. İlk yarıda Ortahisar'a verilen kararlar, yani iki tarafa da verilen kararlar zaten şok etti. İlk yarı 15-15 bitti. Dönelim ikinci yarı. Gerçekten konuşmak istemiyorum ama aldığım notları sizinle paylaşacağım. Çünkü bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Buna inancım tam. Çünkü böyle bu şekilde gitmiyor. Gitmez. Çünkü bütün kulüpler şikayetçi. Ancak mekanizma çalışmıyor. Yani Merkez Hakem Kurulu ne yapacak? Ne yapıyor? Ya da ne yaptı? Bunlar soru işareti. Bunları merak ediyoruz. Gelelim ikinci yarıda 46. dakikada Elena'nın yerde kaldığı bir pozisyon var. Elena yerden kalkıp bence gidiyor. Kolunu tutuyor bu arada. Hakeme diyor ki yani görmedin mi pozisyonu? Ele teması var diyor. Koluma teması var diyor. Hakem de gördüm bir şey yok diyor. Sonra Elena diyor ki VAR'a gitsene diyor. <laughs> Yani nasıl gördün diyor. Ya buradan diyor ki yani video tekrar sistemine git. Bana yapılan müdahaleyi gör. Bu itiraz da havada kalıyor. 49. dakikada Magba 6 metrede Didem'e faul yapıyor. Pozisyon gol oluyor. Golü vermiyor. 7 metrede vermiyor. <laughs> Bu arada. Faul olarak devam ettiriyor. Ya bunlar soru işareti. Ben bir hakem kararları tartışacak evet bir insan değilim ama ben bir izleyiciyim ve en azından bildiğim kadarıyla oyun kurallarını bu şekilde yorumluyorum ve bilen insanlar zaten kenarda çıldırıyor. Gerek Odunpazarı bence, gerek Ortahisar bence. Hakem çiftimiz Arzu Demirel ve Nilgün Acun gerçekten de böyle bir maç yönetimi, söyleyecek söz bulamıyorum, kelime bulamıyorum. Çünkü maç sonunda diyorum ki yani maçı gerçekten iyi yönettiğinizi düşünüyor musunuz? Ya maç sonunda gidip diyorum evinizde maçın tekrarını izler misiniz diyorum. Evet izliyorum diyor. Diyorum lütfen verdiğiniz kararlara bakın. Yani dediği şey şu, herkes işini yapsın. Ben şu an işimi yapıyorum zaten. Ben orada işimi yapıyorum. Sen de işini yapsaydın, siz de işinizi yapsaydınız gerçekten bu güzelim maçı bu hale getirmezdiniz. Burada oyun konuşuyor olurduk. Sizi konuşuyor olmazdık. En azından benim Bugüne kadar sustuğum, hakemler konuşmayacağım dediğim yerde beni bile patlattınız. Yani ben bile artık nefret ettim. Çünkü bu bitmiyor ve Merkez Hakem Kurulu lütfen artık ben buradan kulüp yönetimlerine çağrıda bulunuyorum. Gerek teknik heyet, gerek kulüp yönetimleri lütfen Merkez Hakem Kurulu'nda şunu istesinler. Maç sonrası hakem performans raporları lütfen kamuoyuyla paylaşılsın. Çünkü Merkez Hakem Kurulu hakemleri nasıl değerlendiriyor? Kaçar puan veriyor, ne veriyor? Ben bunları bilmek istiyorum bir izleyici olarak. Bir medya mensubu olarak bilmek istiyorum. Şimdi kulüp yönetimleri de bilmek istiyor. Çünkü bir emek var ortada. Bir sermaye yatırımı var. Bir oyuncunun emeği var. Yani giden sadece 2 puan değil. 2 puan çok önemli. Yıl sonuna geldiğimiz zaman görüyoruz. Bir puanın bile değeri, bir golün bile çok önemli değeri oluyor. Sonra dönüp bakıyoruz, diyoruz ki Türkiye'de hakem niye yetişmiyor? Sadece Kürşat Hoca çifti Avrupa'da görev alabiliyor. Bir sorun. Yıllardır handbolun ekmeğini yiyorsunuz hakemler. Yani anlam veremiyorum. Kendinizi bu kadar görüyorsunuz. Ya bu işten ekmek yiyorsunuz. Bunun vebali var. Bu kadar kulübün ya emeği var. Gerçekten ben burada hentbol konuşmak istiyorum. Oyun konuşmak istiyorum. Oyuncu performansı konuşmak istiyorum. Sizi konuşmak istemiyorum. Birinci haftadan beri aynı şeyler. Ya ben bu kadar mesela sessiz kalamıyorum. Ya takım, kulüp ne yapsın? Oyuncu ne yapsın? Artık gerçekten yeter. Sezon başında kampa giriyorsunuz. Hakem heyetleriyle birlikte seminerlere katılıyorsunuz. Sadece kuru pasta çay içmeye mi gidiyorsunuz ya oraya? Lütfen artık ya Avrupa'ya bakın, bir bakın ya. Bir hakem kararlarına bakın ya. Bir hakemleri izleyin ya. Ya nefret ettik artık. Gerçekten nefret ettik. Oyunu izlemek istiyoruz ya. Ya çatır çatır maç olacak yerde ben burada hakem kararları tartışıyorum ya. Gerçekten sıkıldık artık. Yani buradan dediğim gibi ben futboldan kaçtım geldim. Bu hakem tartışmaları yüzünden. Ama buraya geldik, burada daha beteri. Ya bir an önce genç hakemler mi yetişecek? Lütfen artık devreye girsinler ya. Merkez Hakem Kurulu. Lütfen ya. Ya federasyona da sesleniyorum buradan. Ya bu nasıl bir yapı? Ya nasıl bir şey? Bu denetlenmiyor mu? Bu hakem raporları istenmiyor mu? Nasıl oluyor? Ya nasıl mesela bir hakem bir maç yönetip diğerine de aynı şekilde güle oynaya geliyorlar? Ya kulüp yönetimlerine çağrımdır. Gerçekten Merkez Hakem Kurulu'na gidip yani her maç hakem raporlarını isteyin. Nasıl değerlendiriliyorlar içeride? Varsa tabii. Gerçekten artık sıkıldık. Maça gelecek olursak gerçekten <laughs> halimiz kalmadı. Güzel bir maç izlemeyi düşünüyoruz. Çünkü dediğim gibi 2 gündür 3 gündür ben Odunpazarı idmanlarını takip ediyorum. Ortahisar idmanına gittim. Dediğim gibi çok güzel atmosfer vardı. Oyuncuların arasında güzel dilekler vardı. Hocalarım aynı şekilde. Ya mükemmel bir maç izleyeceğimiz yerde şu an konuştuğumuz konular gerçekten Handbolu ilerletmiyor arkadaşlar. Yani bu bence artık net. Handbol ilerlemiyor böyle. Diyoruz ya handbola güzel yatırımlar yapılıyor. Handbola yatırım yapılmaz böyle. Handbola böyle yatırım yapılmaz. Yani çıkıp kanallarda, televizyonda handbol güzellemesi yapıyoruz. Okey. Ama niye hakem eleştirisi yapmıyoruz? Aynı maçları izliyoruz arkadaşlar. Aynı maçları izliyoruz. Maçı mesela tartışırken, maçın pozisyonlarını değerlendirirken nasıl değerlendiriyoruz hakem tartışması yapmadan? Evet, hentbol güzellemesi bu benim yapıcı eleştirimdir bu arada. Federasyon gerçekten de bunu böyle algılasın. Bakın bu hentbolun ayağına sıkan bir durum. Ya zamanında Eskişehir kulüplerine bakın. Hangi tartışmalar yüzünden şubelerde kapattı, yatırımlar çekildi. Ya Selka gibi bir kulüp kapandı ya. Selka gibi bir kulüp kapandı. Benden daha iyi bilirsiniz hentbol camiası. Yani bunlar konuşulmadığı için bence bugün böyle devam ediyor. Yani bu hakemler yine aynı şekilde güle oynaya geliyor, maçını yönetiyor. Hatalarıyla birlikte yine güle oynaya gidiyorlar. Ya futbolda da aynısını yapsanıza. Hadi futbolda da aynısını yapın. Bakın taraftar baskısı nasıl geliyor? Kulüp yönetim baskısı nasıl geliyor? Ya böyle bir şey ben görmedim. Gerçekten de yani 1 değil, 2 değil, 3 değil, 5 değil. Artık yani bir yerde bunun düzelmesi gerekiyor. Ya Bursa'dan tutun yeni mahalleye kadar aynı tartışmayı yapıyor ya. Sürekli hakem hatalarını konuşuyoruz yani. Evet, maçı değerlendirecek olursak Ortahisar'ı tebrik ederiz gerçekten de. Odunpazarı deplasmanından 2 puan çıkarmayı ve ligdeki ilk galibiyeti almayı başardılar. Sedat hocama buradan ve öğrencilerine gerçekten de tebrik ederim. Maçta Halime'nin son dakikalarda kurtardığı 3 önemli pozisyon var. Gerçekten de bence maçı getiren pozisyonlar oydu. Çünkü kritik yerlerde o 3 kurtarış Ortahisar'ı artı bir golle geri döndürdü ve farkın açılmasına neden oldu. Burada da Halime'nin bence altın kurtarışları yaptığı için MVP'nin bence ona verilmesi taraftarıyım. Döndüğümüz zaman takımda Monica skor üretimde çok başarılıydı. Orta dominasyonunu çok iyi uyguladı. 9 gole ulaştı. Aynı şekilde Perihan 8 golle destek verdi. Perihan, Monica, Arife ve Diana'nın oyun anlamında dizilişleri ve kuruluşu, oyun okuyuşları bence gayet başarılıydı. Keza kanatta Kübra çok başarılıydı. Skor üretiminde destek sağladı.
Ve Odunpazarı tarafına bakacak olursak Odunpazarı bu maça farklı bir oyun anlamıyla, farklı bir oyun dizilimiyle çıktı. Farklı bir 7 ile çıktı. Yani şöyle baktığımız zaman ortada Ümmü Gülsüm'ü gördük. Ümmü Gülsüm görev aldı. Kanatta Kübra Nur Rallas vardı. Diğer kanatta Gülsüm Mihrap vardı ve Gülsüm Mihrap'ın Odunpazarı'nı uzun zaman, yani iki maçtan sonra Odunpazarı'nın ilk defa kanatlardan bu kadar fazla gelip bu kadar fazla gol sayısı çıkardığını gördük. Çok da gol kaçırdı ama bence kanat organizasyonlarında Gülsüm kendini göstermiş oldu. Didem ve Elena bağlantısı yine gerçekten de başarılıydı. Belirli pozisyonlarda gerçekten hata yapmalarına rağmen oyunun genel anlamında istediklerini yapmaya çalıştılar. Ceren Demirçelen çok çaba sarf etti. Gerçekten kenarda onu izleyen birisi olarak canla hıraşla savaştığını gördük ve çok fazlasıyla artık dışa vurum sergiledi. Çünkü hentbol bir takım oyunu. Kendiniz bireysel olarak evet başarılı olabilirsiniz ama bir arkadaşınızın oyun dizilimindeki hatası takımı etkiliyor ve bu da bugün Odunpazarı içinde bu oldu. Ceren'in de tepkisi bence buydu. Çünkü azmini görüyorsun, yapmak istedikleri şeyi görüyorsun ama yapamadığı için kendi sinirini dışarıya vurduğunu izlemiş olduk kenardan. <laughs> Bakacak olursak cezalara Ortahisar 8 tane 2 adet 2 dakika cezası gördü. Odunpazarı da 2 tane 2 dakika cezası gördü. Maç çok durdu. Gerçekten de çok oyun izleyemedik ne yazık ki. Böyle bir maç gerçekten beklemiyorduk. Güzel bir atmosfer vardı. Pazar günü Eskişehirliler saat 5'te Porsuk Spor Salonu'na geldiler. Herkes feragat edip geldi. Altyapı öğrencileri tribünleri doldurdu. Ortahisarlar geldi. Güllük gülistanlık bir hava vardı. Ancak konuştuğumuz konular ne yazık ki bu. Ancak bunların değişmesi için de bir şeylerin yapılması gerekiyor. Ve ben bu tartışma ortamının artık açılması gerektiği taraftarıyım. Çünkü yıllardır susulan bir durum var ve yıllardır da aynı hatalar, aynı hakem çiftleri, konuşulan konular aynı. Çünkü hangi kulübe gitsem diyorlar ki o hakem çiftleri mi geliyor, eyvah yandık. Ya böyle bir <laughs> yani şey var mı? Bu kadar kötü bir izlenim bırakılabilir mi? Yani umarım sesimizi bir şekilde ulaştırabiliriz. Maçı izlemeyenler gerçekten de tekrarını izleyebilirler. Ve gelip bu içeriğimizin altına yorumlarını paylaşabilirler. Hatalıyızdır, doğruyuzdur dediğim gibi biz bir izleyici gözüyle bunu yapıyoruz ama ben bu tepkileri bench'ten alarak, bench'in kenarında maçı izleyerek ben bunları ben çok sinirlendim, onlar nasıl sinirlenmesin? Çünkü gözümüzle gördüğü bir pozisyonda çalınmayan düdükler Kötü. O yüzden de artık gerçekten bir şeylerin değişmesi gerekiyor. O yüzden umarım sesimizi bir şekilde duyururuz yetkililere diyelim ve bu içeriğimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese mutlu günler deriz.